Türkiye'nin ilk ve tek sosyal yaşam kanalı Uçankuş TV'de Telebol Nostalji programıyla ben Deniz Gül Mirkelam'ın sunumuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi bugün de geçmiş yıllara nostaljik bir yolculuk yapacağız ve ünlülerimizin o yıllardaki hallerini ekranlarınıza getireceğiz. Programımıza ilk olarak sahnelerin güçlü sesi Ebru Gündeş'le başlıyoruz. O yıllarda Ebru Gündeş ile Süha Yavuz bir süredir dolu dizgin aşk yaşarken ilişkilerini bitirme kararı almışlar. Ancak çok zaman geçmeden ayrı kalmaya dayanamayıp barışmışlar. Magazin basınında ise ayrılığa sebep olarak Gündeş'in annesi gösterilmiş. Bakın ünlü sanatçımız ayrılığa annesinin sebep olduğu iddialarına nasıl yanıt vermiş.
Gündeş olmanın bedeli galiba. Biz de onu ödüyoruz.
Ben aşkımı yalnız sana yakıştığı için severim. Bana da yaşattığın için sevgilim çok teşekkür ederim.
Ebru Gündeş, sona eren Süha Yavuz'la olan beraberliğine ilişkin ilk kez bu sabah konuştu. Genç şarkıcı isim vermeden bazı pürüzlerden söz etti.
İlişkinin içinde yaşanan bir pürüzdür, bir şeydir. Bir şekilde belli bir noktaya gelmiş, bir bitmiştir.
Nedir bu pürüzler sorumuzuysa yanıtsız bıraktı Ebru Gündeş.
Kavga mı, tartışma mı?
Genç bayanın konuşurken sesi titriyordu. Kelimeler ağzından güçlükle çıkıyor, sadece çok üzgün olduğunu söylemekle yetiniyordu.
İki taraf da üzülmüştür. Ya da üzüldüğünü düşünüyorum. Ben kendi adıma ne yaşadığımı, ne çektiğimi biliyorum. Ama karşı tarafında aynı duygular içinde olabileceğini tahmin ediyorum.
Neden yar neden bilinmez acı çekmeden neden?
Gazetelerde çıkan annesinin yüzünden bu ilişkinin bittiği iddialarına ise şu yanıtı verdi Ebru Gündeş.
Benim ailemle asla böyle şeylerin alakası, ilgisi olmaz.
Peki dönüş mümkün olur muydu? Bu ayrılık kesin bir karar mıydı taraflar için?
Ölümden gayrı her şeyin geri dönüşü olabilir ama şu anda ne bunu düşünebilecek ne bununla ilgili uğraşabilecek durumdayım.
Ama dön desen, seviyorum seni gel desen, seni nasıl özledim bir bilsen.
Tekrar barışı düşünecek durumda olmadığını söyleyen çok üzgün ve yıkılmış görünen Ebru Gündeş, bu biten ilişkiniz iş hayatınızı etkiler mi sorumuzuysa şöyle yanıtladı.
Maalesef konsere çıktığınızda başka bir duygu. İndikten sonra yine kendi başınıza, kendi sorunlarınızla kalıyorsunuz. O başka bir şey.
Herkes kendi kaderini yaşar yarim, dünyadan sonra bir hayat daha olsa.
Kelime neydi yani şimdi?
Ebru Gündeş bir haftalık ayrılıktan sonra sevgilisiyle nasıl barıştığını ilk kez ve sadece dobra dobra Televoley'e anlattı.
Özel aslında.
Evet, Ebru Gündeş'in uzun süre eveleyip gevelediği, söylemek istemediği bu sözcüklerden önce barışın nasıl sağlandığının kısa öyküsü. Geçen hafta ölümden başka her şeyin geri dönüşü var demişti Ebru Gündeş.
Ölümden gayrı her şeyin geri dönüşü olabilir.
Gerçekten de öyleydi. Ebru haklı çıkmanın gururunu yaşıyordu.
Adı üstünde söylemişim zaten. Ölümden başka her şeyin geri dönüşü vardır.
Peki barış nasıl sağlanmıştı?
Telefon görüşmeleri yaptım. O telefon görüşmelerinin sonunda beraber olmamızın daha doğru olacağına karar verdik. Birbirimizi kırmamak için söz verdik. Bakalım bundan sonra o sözler tutulacak gibi gözüküyor.
Birbirimizi kırdık itirafını yapan Ebru, ardından da bir haftalık ayrılıkta kimsenin parmağının olmadığını söylüyor, karakterimizle ilgili şeylerdi diyor.
Bizim kendi aramızda karakterlerimizle ilgili kırıldığımız şeyler vardı. Ama toparlarız Allah'ın izniyle.
Ve ekliyor güzel bayan, o da inatçı ben de inatçıyım, her şey bundan oluyor diye.
Ben de asabiyim, o da asabi. İki asabi yan yana olunca ne oluyor? Yine iki inatçı keçi. Birisi aşağıya düşecek.
Sen de gurur, ben de inat. Kim kime pes edecek bakalım.
Sonuçta ikisi de pes etmiyor ve barış sağlanıyordu. Bizim duyduklarımıza göre bu barış bir mesajla sağlanmıştı. O söylemek istemiyordu bu nedeni ama biz konuyu açınca anlatmaya başladı.
Kilit kelime neydi yani şimdi?
Özel aslında.
Peki neydi kilidi açan o cümle? Yine eveliyor geveliyor Ebru.
S, S.
Seni, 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 seni seviyorum diyemedim yar. Seni, seni çok özledim.
İşte bir haftalık kabus bitmişti. Ebru'dan mutlusu yoktu. Önce sağlığım yerinde olduğu için mutluyum diyor. Sonra da hayatımı paylaştığım insanla beraber olduğum için sonsuz mutluluk duyuyorum diyordu.
Hayatımı benimle paylaşan insan Süha Yavuz. Benimle birlikte olduğu için tabii ki mutluyum. Nasıl mutlu olmam?
Sen benim, sen benim, sen benim dünyamsın.
Modadan geri kalmak istemeyenlerin merakla takip ettiği Televole o yıllarda günün in ve out'larını araştırmış ve dönemin trendlerini belirlemiş. Giyimden saç stillerine, sinemadan otomobile kadar birçok